Merhaba arkadaşlar, ben Ece. Bugünkü videoda Steal an Arıgiller, yani arıgiller çalma oyununu oynuyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece. Allah! Ana!
Arkadaşlar bu oyunu biz kendimiz yaptık.
Bu oyunu Arıgiller olana çıkmış mı diyecektim ben de.
Ana.
Vay be, şuna bakar mısınız?
Evet bakın
Hep Arıgiller
Evet.
bu oyunu.
geliyor.
Evet şuna bakın arkadaşlar. İnci, Derin, Adel, Lina, Irmak, Elisa.
Irmak.
Oho, herkes geliyor, herkes.
Herkes geliyor.
Ana! Tamam bakalım bilindik bilmedik kimler gelecek. Şimdi benim base'imde hiç
Göreceğiz bakalım.
Arkadaşlar bakın bu oyunu biz kendimiz yaptık.
kimse yok. Heh.
Gördüğünüz gibi base'lerimiz, shoplarımız falan. Her taraf bize özel yapıldı arkadaşlar ya.
Evet baksana arıgiller renkleri var. Sarı, kırmızı, siyah.
Ay evet.
Aha.
Ay bu arada arkadaşlar oyuna da yeni başladık.
Oh, güzel. Ha, kim geldi? Oh.
İlke geldi.
İlke geldi.
10.000'e ben İlke'yi alıyorum.
10.000 mi?
Ya niye Legendary sana? Ben alacağım ya.
500 bin, 500 bin.
Ha 500 bin 10.000 veriyormuş.
500 bin. <laughs> 10 bin veriyor. Evet ben aldım, ben aldım.
Ha.
Aha.
O yüzden ben de köpek Ömer alıyorum.
Arkadaşlar.
<laughs> Ana.
Aa İlknur geldi. İlknur da 250 binmiş ya. Aleyna koş İlknur'u al sen.
Efendim. Ömer'in şey baksana Surupi Ömer var ya, köpek olduğu karakteri.
Evet.
Ha bu
O
O geldi.
Surupi mi?
52 bin.
Surupi.
O zaman onunla değiştirelim adını.
Evet.
Daha mantıklı olur.
Snoopy, Snoopy olsun bence de. Aha, benim ilkemi çalıyor birisi. İlkemi nereye götürdün? Gel, gel buraya. <laughs> Çalamadı. Ay başka kim geliyor? Ay, bir dakika ya. Arıgillerden kimler var başka?
Hayır. Hayır.
Aha.
Vurma lan. Aa, öldüm ya.
Ben istiyorum İlke'yi. Benim almam lazım. Ben.
Ya vurma.
Ay, Ece sırtında çalıyor.
Vurayım mı? Ece sırtına nasıl koydun kız onu?
<laughs>
<laughs> Dur. Ne koydun kız sırtına? Ana içeride kaldım.
Aa base'imi kilitledim. Ha.
Ufak tefek bug'lar var, onların düzeltmesi lazım da sıkıntı yok ya.
Aa, Snoopy
Şöyle.
Evet ya olsun gene de güzel.
Ömer'ler alacağım. Köpek Ömer. Ömer. Köpek Ömer ne ya?
Aha.
<laughs>
<laughs> Şimdi Ece birazcık şey 35 saniye sonra Legendary bir yer gelecek, tamam mı? Bakalım kim gelecek?
Legendary ev?
İşte, Legendary biri gelecek işte. Bakalım Legendary'den kim gelecek? 27 saniye kaldı.
Elisa hem de Rainbow. Bu arada indeksimiz de var gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bakalım.
Aha.
İndeksimizde OG iki tane karakter var.
Bakalım.
Aha. Yener geldi.
Oh!
Mitik.
Ana Yener!
15 milyon.
Yener geldi. <laughs>
15 milyon olan varsa alsın.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Ana.
Benim, ana yok diyor. Ya benim varmış be.
Olamaz ya. O zaman
15 milyon 50K.
Ece.
<laughs> Benim varmış param.
Heh.
Benim varmış. Ece uzak dur oradan.
Ece senin paran var mı şimdi?
Heh.
Evet var.
Heh, tamam.
Heh, uzak dur Ece. Heh.
Hemen adminimiz geldi arkadaşlar. Bize biraz para verdi. Kendisi Puro.
Admin yukarıdan bir şey yazabiliyor mu?
Tamamdır. Şimdi yenisi gelecek.
Admin yazsın bakayım. Admin yazsın bakayım yukarıdan bir şeyler.
Yazsın bakalım.
Hemen yazalım bakalım.
Güneş de geldi. Mitik güneş de.
Ana!
Hehehe.
<laughs> Yazdı.
<laughs>
Admin'e bak. Dur admin'e bir şey söyleyeceğim o zaman. Admin, Arıgillerden en sevdiğin oyuncu karakter kim? Yazsana bir. Bakalım admin kimi seviyormuş Ece. Admin kimi seviyor acaba?
Bakalım.
Bakalım.
Hain Ghost'un.
Hain Kostok diyor.
<laughs> Arkadaşlar bu arada indeks çok gösteremedim.
Ana.
Gördüğünüz gibi indekste rare, epic, şaka şaka.
Ana.
Şaka şaka diyor.
Epic, Legendary, Mythic, Arıgiller God.
Kimi seviyor?
Ben herkesi seviyorum diyor.
Ben herkesi seviyorum diyor. Admin bizi seviyorsan bir tane taco eventi başlatsana. It's raining taco.
Evet.
Onu
Sonra
<laughs>
seviyoruz.
OG iki karakter var. Aleyna, OG karakterlerin birisi sana benziyor nedense.
Büyük ihtimal benimdir Ece. Yani şimdi ana arı.
It's raining Arıgiller.
Aha başladı.
Arkadaşlar şu sese bakın.
Ana.
Ana.
Ana harbiden Ece söylüyor taco şarkısını.
<laughs>
Admin.
Oradan ya. Aha taco çarptı.
Sen işini biliyorsun ha. Taco çarptı. Kime taco çarptı?
Tako çarptı Ömer'e.
Bakayım. Köpek Ömer, köpek Ömer. Ay böyle de köpek olma. Snoopy Ömer yazalım buna ya, değil mi? Ayıp olur şimdi köpek Ömer diyorsun.
Köpek Ömer.
<laughs> Aha.
Arıgiller God Spawn.
Ana ne demek istedi ya bu?
Uuu.
Niye Türkçe yazmıyor ya?
Arıgiller God Spawnlayayım mı demek istedi?
He. Spawnla.
He.
Spawnlasın. Bakalım kim gelecek.
Ben şunu...
Dur Efe'yi döveyim. <laughs>
Al sana.
<laughs>
Vur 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 Ece vur.
Aa!
Allah pardon.
Oo çok zor. Aa!
Aha!
Bir dakika. Kim geldi?
Ayaz geldi.
Argüler'le.
Ayaz geldi.
Yes! Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Ayaz benim, yürüyün gidin. Ayaz benim.
Aa, Ayaz senin mi? Benim lan Ayaz. Heh, getir bunu. Ayaz'ı ben alacağım.
Çok para veriyor. 2.1 milyon veriyor.
Ben alacağım.
<laughs>
Yo.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 hayır.
Taco kafalı Ayaz oldu.
Ya.
Ya, bar kapıyı aç da çıkalım.
Ya of ya.
Allah'ım ya.
Git reset çık
Açamıyoruz da.
Olamaz ya.
Aleyna. Arkadaşlar. Aa, Aleynalar reset çekme.
Respawn yapayım bari ya. Hı.
Keşke söylemeseydim.
Bir dakika.
Reset çekmeselerdi arkadaşlar ben buradan bir şeyler kendine alırdım.
Admin. Admin bir tane Lucky Block spawnlasana ya. Lucky Block gönder. Ama içinden ne çıktı?
Secret. Lucky Block'u sadece izleyiciler abone olursa ve like atarsa.
Alalım da. Ece o zaman izleyicilerle konuşma vaktim.
Admin Türkçeyi unutmuş.
Evet.
Arkadaşlar eğer sizler şu anda bu videoya abone olup like atarsanız admin bize böyle... Ay pardon. <laughs> Admin bize bir tane böyle secret Lucky Block spamlayacak galiba. Ben de bilmiyorum. İlk defa görüyorum.
Like, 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 like abanın
O yüzden
Hayır
arkadaşlar.
like abone, like abone, like abone, like abone, like abone.
arkadaşlar.
Abone arkadaşlar, abone, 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 like abone, like abone.
Like abone.
Abanın, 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 abanın.
Hadi.
Aha.
Allah'ım abone, abone olun.
Admin PLS.
Aha gönderdi.
Aa geldi. Hem de admin Lucky Block secret bile değil. Admin Lucky Block.
Acaba bundan ne çıkabiliyor?
Oo, kesin bundan. Aha taco çarptı.
Taco da vurdu.
Taco çarptı. Oh be.
İşte bu.
Çok iyi. Hadi gelin bunu açalım.
Güzel.
Belki OG çıkar ha. Gelin.
Aç bakalım Ece.
Hop.
Bakalım.
Bakalım ne geliyor.
Bakalım, bakalım,
Aa, ben
Geliyor, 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 geliyor,
bakalım, bakalım.
varım.
geliyor.
Aa!
Aa, ben ne olur ben alayım, ben alayım.
Aa, şey çıktı. Hayır hayır, sen olma.
Ya öldüm ya.
Yürüyün gidin buradan. Buradan yürüyün gidin.
Lütfen.
Ya öldüm.
Yürüyün gidin.
Ama o benim. Çok tatlıyım lütfen.
Arkadaşlar çok güzel.
Ana benim, ben.
Şuna bakın.
Ben.
Durun.
<laughs> Aha.
Arkadaşlar OG çıktı içinden. Bakın indeksime gidelim.
Aa.
OG Tuba çıkardım. Ne
Hem de o
Ya çok
yapalım biliyor musunuz?
indekse
Durun
güzelim ben.
bakalım.
durun. Ne yapalım Aleyna dur.
Oyunun en iyi ikincisi. Oyunun en iyi ikincisi.
Dur bekle. İkincisi mi? İkisi de en iyi değil mi?
Oo.
Ha, en aşağıdakiler en iyi. Yani bu iyi.
Ece. Sende bir tane daha var ya karşıda. Onu bana versene.
Aa.
Ece onu bana ver ne olur. O sende iki tane var.
Ah. Niye? Dur dur taşıyayım sana vereyim Aleyna.
<laughs>
Admin bizi duyuyorsan iki tane daha spamla. İki tane daha spamla. Bir tane Aleyna'ya bir tane de o Efe'ye spamla.
Aha da. Bir tane daha diyor. Ama gene mi like isteyecek ya? Tamamdır diyor.
Tamamdır.
Like istiyor musun?
Arkadaşlar bakın ne yapalım biliyor musunuz?
Ha.
Yeni gelen Aleyna'nın olsun. Aleyna ile belki trade yaparız.
Ece
Nereden ya?
Aleyna yeni çıkardı.
5000 like atsınlar da bari hemen gelsin. Aha geldi.
Evet geldi Aleyna,
Atın
Aha gel.
al bakalım.
atın atın.
Aa iki tane.
Aha.
Arda'dan iki tane geldi
Bak diğeri de
Oo, demek ki çok
söylediğin için.
senin.
çok like attılar.
Bunu ben alıyorum.
Çok like attılar
Bunu da ben alıyorum. Bunu da ben.
Tamam arkadaşlar bakın ben açtım.
Ece. Ondan bence.
İçinden galiba OG çıkabiliyor bir tek. İçinden sadece OG mi çıkabiliyor? Secret vardı bir de.
OG ve Secret var aynen.
Ben de vardım
Ece'nin
Dur bakalım.
çünkü içinde.
şansı geldi.
Tamam.
Bakalım bakalım. Benimki geldi.
Aleyna gel aç. Hadi bakalım.
Açıyorum. Ece sen çıkarsan senle ben seni benden alırım. Ben de sana veririm, tamam mı?
Aa secret alıyorum.
<laughs> Bilge geldi bana. Evet.
Karıştırdım bunu.
Bakalım arkadaşlar.
Evet.
Bilge
Bilge.
Çok iyi bu.
bir şey söyleyeceğim. Niye iki tane o Efe var? Bakın.
Ana.
Birisi farklı galiba. Birisi farklı.
Tamam.
Ha.
Efe'ninkine gidelim. Efe aç bakalım.
Bakın arkadaşlar oyunun en iyi karakterinden bir önceki bende var.
Hadi bakalım açıyorum. Ben Efe olarak bana Efe gelsin hadi lütfen.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Efe gelsin diyorsanız like atın.
Bakalım.
Haydi bakalım.
Vah!
Aa, gene ben ya.
Aa! <laughs>
Herkese ben çıktı, bana ben çıkmadı ya.
Ay.
Haksızlık.
<laughs> Ay Aleyna bir tek sana
Haksızlık ya.
Harbiden ya.
çıkmadı.
Tamam biraz indeksimizi toparlayalım şimdi. Ben de Murat yok.
Bence de.
İndeks için Ela.
Bende Ela yok.
Ondan sonra Açılay.
Bende Beyza yok. Açılay yok.
Lina.
Lina yok.
Hiçbiri yok. Ana Elisa.
Aden yok.
Hiçbiri yok. Bunları aldıktan sonra satarız. Değil mi?
Evet bende şu İkranur yok.
İkranur.
Aleyna sana vereyim üzülme diye.
Aha köpek balığı Enes. Şey mi? Tuba'yı mı?
Galiba onu demeye
Evet evet.
Aha.
çalıştı.
Ana Ece ne kadar çok almışsın ya.
<clears throat>
Ana. Ali bana gönder lütfen gönder. Tuba gönder admin. Admin bak arkadaşlar like atıyorlar. Lütfen. Arkadaşlar çok atın ki göndersin.
Aleyna göndermez sana ya. Sana niye göndersin?
Ama dedi ki arkadaşlar like atarsa göndereceğim dedi admin. Ne olursun
<laughs>
Aynen öyle ya.
Ece.
Ay.
Arkadaşlar like atın Tuba gelsin. Benim Tuba'm yok.
Aha İlknur. Legendary İlknur alayım. Endeksime gelsin derin. Eklenmiştir. Ha?
Aha.
Nerede? Hani?
Ne? Bakayım.
Aha.
Eklenmiş dedi. Ne?
Gelmedi.
Harbiden burada bakın.
Şeyime mi gelmiş
Nerede?
Direkt base'e gelmiş.
direkt?
Direkt base'e eklemiş.
Aa base'ime. Direkt base'ime göndermiş Ece.
Wow! Aleyna gelmiş.
Ana.
Ya Ece bırak Aleyna'mı.
<laughs>
Aa, Allah'ım ya Rabbim ya. Aa.
Ya Aleyna ilk
Şimdi.
Ana.
durumu niye alıyorsun?
Aa, ben almadım. Yanlışlıkla almışımdır. Al götür senin olsun. <laughs>
Allah Allah.
Nazo yok mu ya Nazo?
<laughs>
Nazo yok mu?
Nazo bence bakayım indekse Nazo vardır.
Nazo.
Ana.
Bakayım. Nazo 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 Nazo.
Nazo, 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 Nazo.
Nazo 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 var. Arıgiller God Nazo. Nazo spamlayayım mı?
Aha.
Bizi dinliyorsun sen ya.
Ya bu admin. Nazo var.
Evet.
Benim kankam ya. Nazo'yu tabii ki de spamla. Nazo'yu ben alacağım abi ona göre spamlarsa. Duydunuz mu? Ah Nazo!
Aha.
Geldi benim kanka. Tamamdır. Ece elle mi Nazo mu?
Nazo benim.
Allah.
Nazoş.
Hayır.
Nazoş'um benim.
Oradan ya.
Nazo. Bir dakika yorumlara şimdi Nazo yazacak. Her gün yorumlara yazıyor zaten arkadaşlar. Nazo yorumlara yazsın. Tuba ablanı mı istiyorsun yoksa Ece'yi mi? Yaz bakalım Nazo yorumlara.
Evet, hangimizi istiyorsun Nazoş, söyle bakayım. Aa.
Yorumlara yaz tamam mı? Biz de
Evet
Nazoş.
altına kalp atalım.
arkadaşlar.
Aha.
Vaa!
<clears throat>
Bir dakika bakayım neler. Ece bak bakayım indeksine kaç kişi toplamışsın.
Ben indeksimde 9 kişi toplamış. Aa, taco mu spamladı yine?
Ana. Gene mi tako geldi?
Aynen.
Arkadaşlar ama bende OG var yani.
Benim de 10 kişim var.
Daha indeksi bitirmeden OG aldım yani.
O güzel. Ece burada da şeyi büyütebiliyor muyuz acaba sonra rebirth atabiliyor muyuz ki? Admin!
Atabiliyoruzdur.
Bir sonraki evet bir sonraki şeyde Ana İnci mi?
Rebirth var. İnci ve Elisa lazım.
Bana ne lazım rebirth'e?
İnci ve Elisa.
Bakayım.
<clears throat>
Aa, evet aynen İnci ve Elisa bana da.
Evet.
Admin! Şeydeki gibi bir sürü bir sürü şey getirecek misin?
Ne diye?
Admin'e sor bakayım Efe.
Admin Lucky Block
Aa.
Admin getireceğim mi?
falan.
Admin getireceğim mi?
Ondan sonra ben sadece taco istemiyorum. Aha tabii diyor.
Tabii.
Sağ ol admin ya.
O zaman bir sürü buraya Lucky Block getir, açılımını yapak.
Aa Ece arkadaşlara soralım.
Tamam o zaman. Tamam diyor, tamam diyor.
Ne istiyorlarsa admin'e onu söyleyelim tabii.
Aa evet.
Arkadaşlar yorumlara yazın biz de admin'e söyleyelim.
Bence de arkadaşlar ne istiyorsunuz?
Ne gelsin?
Lucky Block mu istiyorsunuz yoksa direkt mi spamlamasını istiyorsunuz? Lucky Block geldi. <laughs> Arkadaşlar ilk beşini ben alayım.
Yoksa admin abuse mu yapsın?
Evet, admin abuse yapabilir. Şu an sadece taco'yu gösterdi bize.
Evet, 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 evet.
Aleyna ilk beşini ben alayım. Diğer beşini siz alın.
Tamam Ece.
Ben 5 tane aldım. Aa, birine taco çarptı ve gol.
Tamam Ece.
Gelin.
Ay bu ne ya? O kadar döndürdüm kendimi hepsi bana gitti ya. Ben de diyorum niye kızmıyor? <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Şu anlık sadece toka var ama daha fazla eklenecek diyor. Ve gülücük attı.
Yaşasın.
Hadi açıyorum, gelin.
Tamam.
İlk birinci admin Lucky Block'umuz.
Hadi bakalım.
Aha.
Ben çıkayım, ben çıkayım.
Oo.
<laughs>
Ana ben çıktım.
Tamam, diğerini açıyorum.
Efe hem de taco Efe.
Evet, Taco Efe.
<laughs> Allah'ım ya.
Diğerinden ne çıkıyor?
Bundan da hain kostu.
Bundan ben çıkayım.
Bakayım.
Aa, <laughs> bak bunu sen kendine götürebilirsin.
Aa, Efe çıktı. <laughs> Normal Efe.
Ama
Takosuz Efe.
İşte bu.
taco ben. Taco benim. Şimdi taco kim gelecek?
<laughs>
Taco.
Bakalım.
Ben!
Aa, Ece geldi.
Ana.
Efe koş. Ece geldi ilk defa.
Bakayım.
Efe.
Ana. Harbiden la.
Ece geldi.
Şimdi buradan da bir goş gelsin.
Ece, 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 Ece.
Bu niye böyle <laughs> gözüküyor çalınınca? Çalınınca bu niye böyle? Bir tane daha Efe.
Aha.
Bundan da Yusuf gelsin. Yusuf, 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 Yusuf.
Yusuf hiç çıkmadı Yusuf değil mi? Hain kostok olduğu için çıkmıyor.
Aa Bilge.
Aa, Bilge. Bilge geldi. Ana geri gitti.
Aa, Bilge nereye gitti? Ha buraya geldi.
Ne oldu?
Ana.
Ha.
Hı, bakın Aleyna'yı da oraya taşıyacağım.
Ana.
Lan. Aleyna bir anda oraya kaçtı.
<laughs> Şimdi.
Şu anda sadece bir tane OG Yusuf kaldı.
Admin bir beşlik de bana gönder ya.
Ana.
Bir beşlik de bana gönder.
Bir beşlik de Aleyna'ya gönder ya. Aleyna seninle anlaşma yapalım.
Lütfen. He.
Eğer sana Yusuf çıkarsa bana gel. Ben de sana taco Aleyna vereyim.
Tamam. Aha, bir beşlik geliyor.
Bir beşlik sana geliyor.
Tamam. Hadi bakalım gönder bakalım.
<laughs>
Admin. Ece, Yusuf çıkarsa sana mı vereceğim?
Aha.
Aha, ne oluyor?
Aa, geldi.
Ben vurmadım. Aha.
Aha geliyor.
Ellemeyin, ellemeyin. Bu beşikler benim. Ellemeyin.
Gold geldi.
2
Aleyna almıyorsun yalnız. Haberin var değil mi?
3. Niye olmuyor? Niye olmuyor?
E'ye basacaksın.
Basıyorum. Allah Allah.
Basılı tutacaksın.
Eğim bozuldu. Heh. Yo bozuldu.
Ana.
Benimki bozuldu.
Çabuk Lucky blokları alın, gidecekler.
Bozulmuş.
Ece sen al benimkisi.
Base'in dolu, base'in dolu.
Benim de base'im dolu.
Ha! Aha.
Sil, sil, çabuk sil, al, çabuk sil, al. Bir sürü sil, bir sürü sil.
Şunu siliyorum. Tamam siliyorum.
Çabuk olun.
Sildim. Sildim.
Gold
Ayna gel,
Şunu siliyorum.
gidiyor.
Ayna gel.
Geldim. 2 tane silemedim. Siz alın gerisini. Efe.
Çabuk şunu al, şunu al, şunu al.
Aa doğru la, bizden çalar.
Tamam.
Bizden çalar Ayena.
Tamam.
Evet, bizden çalalım.
Oh. Oh be.
Aha tamam.
Ay.
Bunu da çekebilirsin
Dur,
Gidiyordu vallahi ya.
kendine.
dur, bir tanesini şunu açayım, benim base'deyken hazır.
Dur. Şunları satayım.
Açtım.
Aha ne çıktı Efe'ye acaba? Efe, Ece koş. Git
Ay
Bilge,
bak bakayım Efe'ye ne çıktı.
gideyim.
Bilge geldi.
Bilge mi çıktı? Gelin.
Tamam.
Şimdi ben açıyorum. Ben açacağım. Ben açacağım.
Ya ama
Açıyorum.
Bunlar Ayena'nın ama sonradan Ayena'ya verecek.
benim de o. Benim.
Evet, sonradan Aleyna'ya vereceğim.
Sonradan Ayena'ya verecek.
Git kaçıyorsun beni gel.
Ya Aleyna yapma ya.
Ha?
Allah Allah.
Sinirlendim niye açtın diye.
Bilge çıkmış.
<laughs>
Bakalım bunlar. Bunların ikisini de hızlı açacağım.
Aç bakalım. Sonra gidip benimkileri açalım. Bakalım.
Bilge.
Bakalım.
Yusuf!
Kostok çıktı. Ana kostok yüzü üstüne.
Ah.
Durun.
Kostok çıktı.
Bunu da şimdi buraya koyacağım.
He, aile tamamlanacak.
Aile tamamlandı.
Evet.
Ana.
Arkadaşlar. Şimdi bakalım başka var mı?
İşte var.
2 dakikada zengo oldum ya. Aha.
<laughs> Bende kim çıktı?
Ama admin sayesinde, yoksa ne olurdu?
Bilge.
Evet ya. Arkadaşlar like atmasa admin onu da göndermezdi.
Yoksa admin
Şimdi.
Evet.
arkadaşlar like atsın değil mi?
Aa, kaç like bekliyorsun admin bu arada?
Aslında. Ana benim o kadar çok eksiğim var ki Ece. Dolu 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 dolu.
9 9 9 9 9 9 9 9 9 like.
<laughs>
<laughs> Çok like istiyor bence.
Ay arkadaşlar, admin için bir like atalım ya.
Aha.
Bakın sizin için o kadar lucky block gönderdi. Bunları bizden sonra alır ha bu admin.
Like, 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 like.
Evet. Ay arkadaşlar.
Aha, ben şunu Nazo'yu çalayım da.
Nazo yalan. Son olarak Rainbow Block mu? Evet Aleyna sen onu çal çal.
Tamam gönder, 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 gönder gelsin.
<laughs> Gönder gönder gelsin. <laughs>
<laughs>
Ha.
Aha, arkadaşlar geldiği gibi ikisini şılaplayıp alacağım.
Allah'ım ya. Aha.
Hiya
Aha.
Oo.
hiya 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 hiya.
Oh!
Hain kastık. Ben ne diyorum? Şöyle, gel buraya gel.
Admin benim, bu benim değil mi admin? Bana aldın bunu değil mi?
Ben alacağım bunu ben. Ben. İşte bu, ben alıyorum. Hayır. Hayır.
Aa, gidiyor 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 gidiyor.
Hayır.
<laughs>
Ya.
Aa, Ece'ninki yakın çıktı ya.
Hadi gelin açıyorum.
Şansımıza.
Bir de düşünsenize OG geliyormuş, çok verir ha Rainbow olduğu için.
Aç bakalım.
Ay
Bakalım.
Ama.
renklerine bakın, renk değiştiriyor. Bilge geldi.
Rainbow Bilge. Güzel ya gene de.
Aa, ama 100 milyon iyi iyi.
Güzel güzel. İyi para veriyor ha Ece, zengin oldun ha.
<clears throat> Bence de Yusuf kaç veriyor?
Oo.
125. Bu OG
En çok kim veriyor?
<laughs>
125 veriyor. Bu Secret 100 milyon veriyor.
<laughs> Admin'e bak.
Bu ne lan?
Ama Rainbow.
Bizle dalga geçiyor.
Rainbow, Rainbow.
Ha, Rainbow.
Ece admin dalga geçiyor. He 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 Bilge geldi diyor.
<laughs>
Ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Admin.
Admin. Seni bulursak var ya.
Bak. Seni bulacağız, tamam mı? Hangi arıgiller üyesi arkadaşlar sizce admin yazın. Bir tane daha.
Aha bir tane daha.
Bunu ben almayacağım. Bunu ben almayacağım.
Aha, Ayena açsın hadi bunu da.
Ben aldım. Oy.
Ayena açsın Ayena.
Tamam.
Aleyna
Ben de
It's raining taco.
açsın. Aleyna bana verirse bana ver ha.
Allah'ım bana geliyor.
Aa, sen onu nereden aldın?
<laughs> Shop'tan aldım.
Robux mu verdin sen ona?
Shop'ta adam yok. Nerede? Adam. Adam neredesin?
<laughs> Ana.
Shop'un adamı yok.
Daha ekleme mi?
Ay, o zaman bence ghost'tur şu an, hayalettir. Halloween ya. Ondan ghost olmuş olabilir.
<laughs>
This is Halloween. This is Halloween.
Açayım mı Ece?
Halloween. Aç aç aç.
Açıyorum Ece.
Eğer ki OG gelirse zenginsin Ayena.
Zengo! Dur bakalım.
Hadi Yusuf gelsin. Aleyna ya admin bir şey mi yapıyorsun?
Bana da Bilge geldi ya. Bilerek mi yapıyor anlamadım ki bu adminde. Allah'ım yarabbim.
Allah'ım ya.
Admin seni bir tane de Efe için gönder bari. Ana like atmazlarsa göndermem diyor.
Bence de yani.
<laughs>
Şansı düşürdüm diyor Ece.
Hey şansı.
Şansı düşürmüş.
Seni var ya bir sağdan bir soldan pataklarız ha.
Ya admin niye bize bunu yapıyorsun ya?
Ay Allah'ım ya. Aa, sana da geldi. Tamam tamam hadi bir tane daha diyor.
Tamam al bakalım Efe. Sana ne çıkacak?
Admin'in yazı...
Bunu da alıyorum.
Admincim TMM yazdın ya, o iki A'yı koymadın.
<laughs>
Kaç saniye kazandın?
Heh, Allah Allah. Dur Efe'ye bir tane vurayım. <laughs> 0.1.
0.01. <laughs>
Ya yemin ederim.
Hadi ya.
Yemin ederim bu admin çok komik.
Ya ben Hammer'ı falan da var ya.
Ya. Al sana al. Al. Ne oldu ha?
Gel lan buraya.
Hadi gelin açalım.
Hazır mısınız? Açıyorum.
Daha gidemedi ki.
Dur.
Bak hazır mısınız?
İnşallah varırsa.
Aa!
<laughs> Aha. Ne oldu Efe?
Benim admin
<laughs>
Aa.
panelim var.
Yeri boyladın.
Admin panel mi aldın?
Evet, 4999 Robux verdim ona video başlamadan önce.
Ne? Bak ya Ece.
<laughs>
Efe aç artık şunu. Haydi bakalım.
Aç.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız? Açtım.
Ha.
Eğer ki OG gelsin, hadi OG gelsin.
Aleyna şılabı hazırla. Hazırla şılabı. Ya yeter, üçümüze
<laughs>
<laughs>
de bilge geldi ya.
Admin. Admin. Bir sonraki bölümde seni mahvedeceğiz.
Herkes bilge kaynıyor. Evet bakın bir bilge. Aleyna'da 3 bilge. Bende OG Rainbow.
Gönder gönder. Hadi video bitmeden gönder. Ne olursun bir tane gönder. Güzel. Ama ben alırım.
Ay arkadaşlar bu arada hastayım.
Haberiniz olsun.
Ara sıra öksürüyorum. Aa Aleyna!
Aha.
<laughs> Ben geldim zaten.
Aha.
Beni ben alacağım. O benim. Çünkü o benim. Tamam mı?
Aa kostok, bunu ben alırım.
Aha, ben Aleyna'yı ben alayım dur.
Kaç milyon veriyor?
Bir tane kostok diyor.
Oha 500 milyon. Ayena 1 milyar Ghost alırız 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 alırız.
Durun durun, kimi satsam 10 milyonluk bilgiyi satacağım.
Ya.
Alamazsın içeri sen.
Ya.
Gel buraya.
Ya. Ya.
Admin. Admin panel. Admin panel. Hı?
Lan hayır.
Oh.
Hayır.
<laughs>
Hayır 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 ya. Of ya.
Artık Rainbow kostüm var arkadaşlar.
Yo, bütün güzel şeyler Ece kaptı gene ya. Gel buraya döveceğim seni.
Evet tabii ki de ben.
Ece kaçma. Ece kaçma. Ece kaçma döveceğim. Gel.
Aleyna şimdi ben seni döveyim de gör, dışarı çıksana bir dışarı çık. Gel bezime.
Tamam.
Sen de bir şey yapacağız.
Reset yaptım. Hadi.
Arkadaşlar bakın bakın shop'ta burada var. 9999 ben uyumaya gidiyorum.
<laughs>
Bye.
Aa, admin gidiyor musun?
Hadi bir.
Ay Allah'ım yarabbim. Uykusu mu geldi adminin?
Allah Allah ya.
Galiba. Semih gibi aynı.
Daha karpuz kesecektik.
Semih gibi. Semih gibi aynı.
Vallahi ya.
<laughs> Arkadaşlar o zaman Arıgiller videosunun sonuna geldik.
Aha.
Ya bir şey söyleyeceğim. Uyumaya gitmeden önce admin kaç gün sonra bu oyun çıkar arkadaşlar? Kaç gün sonra bu oyuna girebilir? Evet.
Arkadaşlar ne zaman oynayacaklar söyle bakalım. Herkes oynasın bu oyunu.
Evet. Bir hafta.
Bir hafta sonra. Ha, iyi.
Bir hafta sonra oyun açılıyor arkadaşlar. Tam bir hafta sonra oyuna girebiliyor olacaksınız. Çok <laughs> belki birkaç gün.
Umarım. Oo, arkadaşlar beğendiler mi acaba Ece?
Aa.
Bir sor bakayım bu.
Umarım beğenmişsinizdir. Ay evet arkadaşlar gerçekten bunun için yani çok uğraşarak yapmış. <laughs> Aha haber vereceğim size.
Vereceğim.
Ver bize arkadaşlar. Eğer sizler de beğendiyseniz aşağıdan like atıp yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce bunda daha çok videolar gelsin mi? Yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bugünkü koca mükemmel videomuzun sonuna geldi.
Yazın.
<laughs> Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.